Sorular için rasyonellerine de teşekkür ederim. Otoyollardaki virajdaki hız limitlerinin belirlenmesinde fiziğin hangi alt dalından faydalanır? Hız limitlerinin belirlenmesinde hareket konusundan, hareket de mekaniğin konusu alt dalı içerisindedir diyoruz. Fiziğin kullanım alanları ile ilgili olarak olaylarının hangisi elektromanyetizma ile ilgilidir? Pusula ile iyon bulunması manyetizma. Bunu alırız. Hızlı trenlerin çalışma prensipleri. Burada hem elektrik hem de manyetizma vardır, elektromanyetizma. Telefon kameralarında farklı kalitedeki kameralar optikle ilgilidir. bir ve iki doğru olacaktır diyoruz. Sabit sıcaklık ve basınç. Sabit sıcaklık ve basınç altında. Sabit sıcaklık ve basınç altında öz kütle sabittir. Burada öz kütle görüldüğü gibi şurada artıyor. Öz kütle arttığı için bu olamaz. Burada öz kütle sabit. Doğrudur. Buna bakıyoruz. Kütle hacim grafiğinin eğimi öz kütleyi verir. Bu eğim sabit olduğu için öz kütle sabittir. bir. Basitçe şuraya bir, buraya iki derseniz. Şimdi bunun öz kütlesi iki bölü birden kütle bölü hacimden ikiye eşit olur. Şurayı alırsanız mesela ikiye şurası kaç olacaktır? dört olacaktır. dört bölü iki yine öz kütle ikiye eşit olacaktır. Yani şu noktada öz kütle iki, bu noktada öz kütle iki. Burada da öz kütle ne kalır? Sabit kalmış olur. Dolayısıyla bir ve üç ne yapılmıştır? Doğru çizilmiştir. Dayanıklılıkla ilgili olarak yargılardan hangileri doğrudur? Katı cisimlerin kendisine, kendisine uygulanan kuvvete karşı gösterdiği dirence denir. Doğrudur. Katıların kesit alanı ile doğru, hacmi ile ters orantılıdır. Dayanıklılık kesit alanı bölü hacimdir. Kesit alanı bölü hacimdir. Kesit alanı ile doğru orantılı bununla, hacim ile ters orantılı bu doğru. Düzgün yükselen cisimlerde cismin yüksekliği ile doğru orantılıdır. Dayanıklılık düzgün yükselen cisimlerde yükseklikle ters orantılıdır. Yani yükseklik arttıkça dayanıklılık ne yapacaktır? Azalmış olacaktır. bir ve iki doğrudur diyoruz. Eşit bölmeli bir cisim şekil birdeki havada tartıldığında yirmi Newton. Havada tartıldığında kendi ağırlığını gösterir. Yani bunun ağırlığı denge olması için aşağıya doğru yirmi Newton kadardır. D öz kütleli sıvıda tartıldığında on iki. Şekil üçteki gibi D ve iki D öz kütleli sıvıda tartıldığında kaç Newton gelir denilmiş. Şimdi bizim şurada ağırlığımız ne kadar? yirmi Newton kadar. Denge olması gerekiyor burada. on iki Newton'luk burada dinamometrenin gösterdiği değer var. Öyleyse kaldırma kuvvetinin sekiz Newton kadar olması gerekiyor. Şimdi şu hacme V, bu hacme V derse kaldırma kuvveti burada iki D V'ye eşittir. iki D V. Bu iki D V sekiz Newton'luk kaldırma kuvveti uygulanmış. O zaman D V eşittir ne olur? dört Newton'luk kaldırma kuvveti uygulamış olacaktır. Şimdi şekil üçe geliyoruz. Burada ne var? yirmi Newton ağırlığımız var bizim. Şimdi burada hacim V kadar V kadar. Şu üstteki D V kadar, alttaki iki D V kadar. Yani burada toplam üç D V kadar kaldırma kuvveti uygulanıyor. Şuradaki D V yerine kaç yazacağım? dört yazacağım. Hemen şuraya da dördü yazıyorum.
Çarpı dört. Dolayısıyla kaldırma kuvveti on iki Newton olacaktır. Burada dengenin olması için yirmi Newton burada, on iki Newton kaldırma kuvveti, öyleyse dinamometrenin gösterdiği değer ne kadar olacaktır? sekiz Newton kadar olacaktır diyoruz. Kendi içinde türdeş K L M cisimleri sıvı içinde şekildeki gibi dengededir. K L M'nin öz kütlelerini karşılaştırmış. Şimdi aynı sıvı içerisinde öz kütleleri karşılaştırırken batma oranına bakıyoruz. Dikkat, şu mesela L yarısı batmış. Sıvının öz kütlesinin veya suyun öz kütlesinin yarısına ne olacaktır? Eşit olacaktır. Bunun hacim olarak yarısından fazlası batmış. Yükseklik olarak bakmıyoruz. Bu bizi birazcık yanıltacaktır. Yükseklik olarak bakmıyoruz. Hacim olarak bakıyoruz. Yarısından fazla hacim olarak batmış. Bu da hacim olarak yarısından az batmış. Yani hacimce batma oranı en fazla kimde olmuştur? K'da. Daha sonra kimde olmuştur? L'de. Hacimce batma oranı en küçük olan hangisi olmuştur? M'de olmuştur. Dolayısıyla öz kütleleri de K, L, M şeklinde olacaktır diyoruz. Eşit kütleli, burası önemli. K, L, M cisimlerinin sıvı içindeki denge konumları şekildeki gibidir. Hangileri yanlıştır? Şimdi eşit kütle ise bunların ağırlıkları da eşittir. P, şurası P, burası da P. Şimdi kaldırma kuvvetinde dikkat etmemiz gereken şey şu, denge. Kaldırma kuvveti çözerken her zaman aklımızın bir köşesinde dengeyi bulundurmalıyız. Bunun dengede kalması için buna uygulanan kaldırma kuvvetinin P kadar. Bunun dengede kalması için buna uygulanan kaldırma kuvvetinin P kadar. Buna uygulanan kaldırma kuvvetinin denge olması için P kadar olması gerekir. K yetken kaldırma kuvveti L'den büyüktür demiş. K'ya, L'ye, M'ye uygulanan kaldırma kuvvetleri nedir? Birbirlerine eşittir. Birinci öncül yanlış. L'nin öz kütlesi M'ninkinden küçüktür. L ve M öz kütlesi askıda kaldığı için sıvıya eşittir. Yani L ve M'nin öz kütleleri birbirine nedir? Eşittir diyoruz. M'nin hacmi K'nınkinden küçüktür. Şimdi bunlara uygulanan kaldırma kuvveti K ve M'ye bakıyoruz. Şunlara uygulanan kaldırma kuvvetleri ne? Birbirlerine eşit. Şunları bir siliyorum. Kaldırma kuvvetleri eşit. Yazıyorum şöyle. F K eşittir neydi? V'ye batan D sıvı diyebiliriz. D sıvı aynı sıvı. Kaldırma kuvvetleri aynı. Öyleyse batan hacimlerinin aynı olması lazım. Yani şu hacimle şunun batan kısmının hacminin aynı olması gerekir. Dolayısıyla K'nın hacmi, K'nın şurada da bir hacmi var. K'nın hacmi M'den büyüktür. M'nin hacmi K'nınkinden küçüktür ifadesi o zaman ne olmuş olur? Doğru olmuş olur. Bize hangilerini sormuştu? Yanlışları sormuştu. Yanlışları sorduğu için bir ve iki diyoruz. Bir başka soru, soru çözümünde karşılaşmak üzere.